Çabuk. Eşyanı topla hemen. Sana daha fazla tahammül edemem. Bu gece seni babanın evine bırakacağım.
Hı hı. Ben gideyim ki sen de Saniye ile evlen, değil mi?
Evet, belki de onunla evlenmeliyim. En azından senden kurtulmuş olurum. Hatamı telafi ederim.
Saniye'yi bana mı tercih ediyorsun?
Sen bu tutumu sürdürdükçe değil saniye her kızı sana tercih edebilirim ben.
Benden sıkıldın öyle mi?
Aynen öyle. Senden sıkıldım artık. Böyle davranmayı sürdürdüğün için. Yerinde kim olsa senden bıkmış usanmış olurdu.
Dur, ne yapıyorsun sen?
Eşyanı topluyorum çünkü buradan gidiyorsun.
Hayır, ver şunu bana.
Yeter! Senden bıktım usandım artık. Allah aşkına düş yakamdan artık.
Çocuğum olmuyor. Bu yüzden gideyim istiyorsun.
Hayır, sebebi bu değil. Ben sadece bu bencil tutumundan sıkıldım artık.
Hayır Yasir, ben sadece diyordum ki...
Alishba, yeter! Sana söyledim, bunu artık yapamam ben. Hem ne diye seni eve ben götüreyim ki? Babanı arar haber veririm, o gelir seni buradan götürür.
Hayır, hayır, hayır Yasir, hayır. Lütfen babamı arama. Hem Muntaha hem de benim için yeterince endişeli zaten. Söz veriyorum, bundan sonra seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım.
Sen istediğini söyle, benim vereceğin hiçbir söze güvenim yok Alishba. Sen kontrolsüz birisin. Ve bende artık senin gibi bir kızla uğraşacak sabır kalmadı. Yoruldum artık. İstesem bile bunu yapmam mümkün değil.
Lütfen bana son bir şans daha ver.
Yemek hazır Ayhan, herkes sofraya bekliyor.
Bir daha. Bir daha onların işine karışmaya kalkışma.
Şiiri hala bizimle ilgili şeyleri yanlış anlamış, onu düzeltiyordum.
Kimsenin bir şeyini çalmadın sen. Açıklama yapmak zorunda değilsin.
Alishba gerçekten çok tedirgin. Onu hemen iyi bir doktora götürmeliyim.
Başkalarının dertlerine burnunu sokarsan senin de başın dertten kurtulmaz.
Bana izin vermeni istiyorum.
Daha önce izin verdim de ne oldu Muntaha?
Allah şahit, evlendiğimizden beri izinsiz bir şey yapmadım ben.
Neden Allah'ın adını karıştırıyorsun?
Çünkü o hakikati biliyor Ayhan.
Yeter artık Muntaha. Beni aptal yerine koymayı bırak. Lütfen.
Seni asıl kimin kandırdığını zaman gösterecek.
O gün geldiğinde senin bu evdeki son günün olacak.
Kardeşimi doktora götürmeme izin veriyor musun?
Buna ihtiyaç yok. Kendi sorunlarıyla kendileri baş edebilirler. Sen karışma.
Ah canım ah. Ah, o korkunç kızın davranışları yüzünden yeğenimin geldiği hale bak. Sana bunu söyledim oğlum. Ne diye kendini ona kanıtlamak zorunda hissediyorsun? Neden bir an önce onu başından atıp kurtulmuyorsun?
Lütfen hala, başım zaten yeterince ağrıyor.
Sebebi ortada. Yine o huysuz kızın yüzünden biliyorum. Saygısız, işe yaramaz kız. Yeğenime resmen bir sülük gibi yapıştı.
Bunu ben değil, annem ve babam bilir. İstiyorsan git onlarla konuş.
Onlara defalarca anlatmaya çalıştım. Oğlunuz çaresizliğin kıyısında dedim. Sanki sana başka kız yokmuş gibi.
Hala, lütfen. Neden geldin? Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Hayır, yani ben diyorum ki sen Alişba'yı hayatından çıkarırsan Saniye'yi o vakit sana veririm. Bu sana sözüm olsun.
Ne güzel ya. İşe yaramaz bir kızı bırak, bir başka işe yaramaz kızı al. Söylediğim bu mu?
Benim kızım öyle biri değildir. Artık değişti o. Sabahları erken kalkıyor. Yengemle birlikte kahvaltı hazırlamak için mutfakta.
Kahvaltı hayattaki tek şey değil hala. Başka çok fazla şey var. Sadece Muntaha gibi bir kızın yapacağı şeyler.
O akıllı bir kız. İşini çok iyi biliyor. Kocasının ve kayınvalidesinin iplerini tamamen ele geçirdi. Gerçekten bu kadar olur. Pes doğrusu.
Buna böyle mi bakıyorsun? O gayet mantıklı, çalışkan biri. Ne Alişba ne de Saniye onun tırnağı bile olamaz.
Saniye Alişba'ya hiç benzemez bir kere. İlgisi bile yok. Sana söylüyorum Yasir, o değişti diyorum. Bir süredir ders almasını da sağlıyorum. Zavallı ne yapsın? Babasını çok erken yaşta kaybettiği için.
Öyleyse eğitimi bitene kadar bekle. Sonra güzel bir teklif aldığında onu evlendirirsin. Ama lütfen beni bunun dışında bırak.
<laughs> Kendini bir şey zannediyor. Ukala şey. Ben de kızımı bu adama vermeye uğraşıyorum. Sanki koca sıkıntısı çekecekmiş gibi. Kendi kaybeder, ne olacak ki?
Ayhan birazdan kalkmış olur. Yumurtayı hemen hazır edeyim.
Oh. Neden öyle bakıyorsun?
Ne olmuş? İnsanın karısına bakması suç mu? Yasak mı var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.